Sevgili gençler, bugünkü konumuz uluslararası ilişkilerde denge. Fransız İhtilali'nin Avrupa'ya etkisine, Osmanlı Devleti'ne etkisine bakacağız kısaca. Şimdi 1789 Fransız İhtilali yaşandı biliyorsunuz ve Fransız İhtilali'nin yaydığı fikirler neydi? Milliyetçilik vardı, insan hakları vardı, adalet vardı, demokrasi vardı, hak, hukuk vardı, eşitlik vardı gibi. İnsani değerler, bugün bile mücadelesi yapılan değerler Fransız İhtilali ile bütün Avrupa'ya yayıldı. Peki Avrupa'ya etkisi ne oldu? Ne olmuş olabilir? Baktığınız zaman Avrupa'da ne var? Bir sürü krallıklar var, imparatorluklar var. Sanayi İnkılabı'nın yaşanmasıyla beraber sömürge yarışına katılan bir sürü imparatorluk var değil mi? Sömürge yarışı içinde olan imparatorluklar var. Mesela nedir işte? İngiltere'dir, ondan sonra Rusya'dır, ondan sonra Fransa'dır, İspanya'dır, ondan sonra Avusturya Macaristan İmparatorluğu vardır. Almanya ne durumda peki? Almanya biliyorsunuz reform hareketleri sonrasında Kutsal Roma Germen İmparatorluğu dağılmış idi ve Almanya yok şu anda, yani orada ne var? Küçük küçük Alman prenslikler var ve bunlar arasında en güçlü olanı hangisi? Prusya Prensliği. Prusya Prensliği zamanla diğer Alman prensliklerini de hakimiyeti altına alacak ve Almanya'yı kuracaktır. Baktım Avrupa bu durumda. Peki şimdi Fransız İhtilali yayının etkileri, Fransız İhtilali sonucunda bu fikirler, milliyetçilik, insan hakları, adalet, demokrasi, hukuk, eşitlik yayılmaya başlayınca Avrupa'daki bu imparatorluklar ne yapacaklardır? 1815 Viyana Kongresi'ni toplayacaklardır çocuklar. Viyana Kongresi toplanıyor. Bu kongreye kim damgasını vuracaktır? Avusturya Arşidükü Metternich kongreye damgasını vuracaktır. Peki Metternich bir şey teklif edecektir ve bu teklif kabul edilecektir. Buna da Metternich sistemi denecektir. Peki çocuklar, Metternich sistemi, yani Metternich'in teklifi neymiş bakalım. Avrupa'nın herhangi bir yerinde Fransız ihtilalinin etkisi ile isyan çıkarsa, yani Fransız ihtilalinin yaydığı şu fikirlerden herhangi birinin etkisiyle bir isyan çıkarsa, İnsanlar atıyorum eşitlik için ayaklanırsa, adalet için ayaklanırsa, insan hakları, milliyetçilik için ayaklanırsa ne olacak? O isyan el birliği ile bastırılacak. Peki Bu döneme Metternich sisteminin benimsendiği bu döneme ne dendi? Ne dönemi dendi? Restorasyon dönemi dendi çocuklar. Restorasyon dönemi dendi. Peki 1800, demek ki restorasyon dönemi, şuraya yazalım. Restorasyon dönemi ne zaman başlamış? 1815 Viyana Kongresi ile başlamış. Ne zamana kadar sürmüş? Ne zamana kadar sürmüş? Şimdi birazdan anlatacağım ama burada da kısaca söyleyeyim. Osmanlı Devleti'nde de milliyetçilik isyanları yaşandı mı bu Fransız İhtilali sonucunda? Evet, yaşandı. Rum isyanı yaşandı mesela. Peki Rum isyanı Avrupalı devletler tarafından bastırılması gerekiyor muydu Metternich sistemine göre? Evet. Çünkü milliyetçilik akımı sonucunda çıkan bir isyan. Yani Fransız İhtilali sonucunda çıkan bir isyan. Dolayısıyla Metternich sistemine göre herhangi bir isyan çıkarsa el birliğiyle bastıracaktık dediler. Öyle demişlerdi. Peki ne yaptılar Rum isyanında? El birliği ile Navarin'de Osmanlı donanmasını yaktılar. Değil mi? Evet, yani ne yapmış oldular? Osmanlı'ya karşı isyan eden, milliyetçilik isyanı yapan Rumları desteklemiş oldular. O halde İngiliz, Fransız ve Rus donanması. O halde restorasyon dönemini kendi elleriyle 1827 Navarin'de kendi elleriyle restorasyonu yakmış oldular mı? Evet. Peki demek ki restorasyon dönemi nereye kadar sürmüş? Navarin olayına kadar sürmüş. Peki şimdi dedik ki Fransız İhtilali Avrupa'da nasıl yankılandı? Viyana Kongresi ile ne dedik? Metternich sistemi kabul edildi ve Fransız İhtilali'nin etkileriyle bir isyan çıkarsa el birliğiyle bastırma kararı aldılar. Ve Avrupa'da bunu uyguladılar. Avrupa'da bunu uyguladılar. Krallar, imparatorlar, imparatorluklarının kendi kurdukları sistemin devamını istiyorlar. Fakat ezilen halk, ezilen insanlar ne istiyorlar? Eşitlik istiyorlar, hukuk istiyorlar, demokrasi istiyorlar, insan hakları istiyorlar, milliyetçilik, milli devletler istiyorlar vesaire. Peki imparatorluklar kendi devletlerini, kendi düzenlerini devam ettirmek için baskıcı bir sistem uyguladılar mı halk üzerinde? Evet, uyguladılar. Halk bir kere insan haklarının, eşitliğin, tadını almış olan aydınlar sayesinde bunları öğrenmiş olan, bunların gerçekleşebileceğine inanmış olan halk isyanlara devam etti mi? Etti. İşte çocuklar, Metternich sistemi nedir? Halkın üzerinde baskı kuran bir sistem değil mi? İmparatorluk baskısı, krallık baskısı devam etsin isteyen bir sistem. İşte 1830 ihtilalleri yine Fransa'da neye karşı çıkmıştır? Metternich sistemine karşı. Metternich sistemine karşı çıkan bir isyandır. Nerede? Fransa'da çıktı ve yine bütün Avrupa'ya yayıldı. Peki çocuklar, 1848 ihtilalleri nelerdir? 1848 ihtilali nedir? Bu da 16. yüzyılda İngiltere'de sanayi inkılabı başladı mı? Başladı. Sanayi inkılabının sonucu sanayileşme, fabrikalaşma oldu mu? Oldu. İşçi sınıfı ortaya çıktı mı? Çıktı. İşçi sınıfıyla beraber bir de iş adamları sınıfı doğdu mu? İş adamları sınıfı doğdu. Peki iş adamları arasında daha fazla kar etme noktasında bir rekabet yaşandı mı? Rekabet yaşandı. Peki daha fazla kar etme, daha fazla kar etme neyi beraberinde getirdi? Daha fazla kar isteği neyi beraberinde getirdi? Kapitalist sistemi. Daha çok üretelim, daha çok satalım, daha çok kar edelim. Daha çok üretelim, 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 satalım, satalım, kar edelim, kar edelim. Peki topladığınız zaman bunları ne çıkıyor? Kapitalizm çıkıyor. Kapitalizm. Peki biz daha çok tüketerek, öyle demeyelim de gereksiz tüketerek, israf ederek, ihtiyaç dışı tüketerek ne yapmış oluyoruz? Kapitalizme hizmet etmiş oluyoruz. Peki kapitalizm doğdu. Kapitalizme hizmet eden iş adamları bir tür rekabetin içine girdiler. Ne dediler? Daha fazla üretelim, daha fazla kar edelim. Peki bu durumda işçi sınıfı ezildi mi? Ezildi. Nasıl ezildi? Mesela A fabrikasında A fabrikası, B fabrikası, C fabrikası olduğunu düşünelim. A fabrikatörü işçilerine diyor ki 9'da işbaşı yapın, öğle arası 1,5 saat, 1,5 saat ve 5'te iş bırakın. Maaşınız toplam 2500 lira.
B fabrikatörü diyor ki 8'de işbaşı yapın, öğle arası 1,5 saat, 5'te iş bırakın, maaşınız 2300 lira. C fabrikatörü diyor ki 8'de işbaşı, 1 saat öğle arası, 5'te iş bırakırsınız, maaşınız 2000 lira. Peki bunlardan en çok hangisi kâr eder? Daha fazla işçisini daha fazla çalıştıran ve daha az ücret ödeyen kişi kâr eder, değil mi? Peki bu durum C'nin bu tutumu B'ye ve A'ya örnek olacak mı? B ve A da diyecekler mi ya o zaman biz de 2000 lira maaş verelim, biz de 8-5 çalışalım, biz de 1 saat yapalım öğle arasını. Peki bu rekabet işçilerin ağır çalışma ortamlarında ağır çalışma, ondan sonra haklardan yoksun olmalarına, işte öğle tatilini, işte maaşı, yok efendim hastasın ama gelmek zorundasın, çalışmak zorundasın gibi daha ağır şartlarda çalışmasına, daha fazla çalıştırılmasına sebep olacak mı? Olacak. Peki Fransız ihtilali ne demişti? İşte hak, hukuk demişti, değil mi? Adalet demişti. O halde işçi sendikaları ortaya çıkacak mı? İşçi haklarını savunmak için işçi sendikaları doğacak mı? Evet. İşçi sendikaları işçilerin ağır şartlarda, insanlık dışı şartlarda çalıştırıldığını söyleyecek ve işçi haklarını savunacak mı? Savunacak. İşte çocuklar, 1848 ihtilalleri de sanayi inkılabının getirdiği şu ortam ile Fransız ihtilalinin çakışmasıyla oluşacaktır. Yani sanayi inkılabı sonucunda işçiler ağır şartlarda çalıştırılacaklardır, az ücret alacaklardır, insanlık dışı şartlarda çalıştırılacaklardır ve buna karşı işçiler ne yapacaklardır? Fransız ihtilalinin yaydığı bu fikirler sonucunda, doğrultusunda ne yapacaklardır? İsyan edeceklerdir. Demek ki 30 ihtilalleri Metternich sistemine karşı, 48 ihtilalleri de işçi sınıfının çıkardığı isyanlarmış diyoruz. Peki, Avrupa'ya etkisini burada bırakıyorum. Osmanlı Devleti'ne etkileri nelerdir? Osmanlı Devleti'ne etkileri. Hemen burada bir parantez açmak istiyorum. Viyana Kongresi'nde Metternich sistemi alındı, evet konuşuldu. Peki şuraya bir parantez açtım. Şark meselesi dedim. Şark meselesi nedir? Şark meselesi, şark doğu demek. Doğu sorunu olarak da karşınıza çıkabilir. Nedir bu?
Doğu sorunu, Şark meselesi ilk kez Viyana Kongresi'nde telaffuz edilmiştir. Avrupalılar tarafından telaffuz edilmiştir ve Osmanlı Devleti'ni anlatan, Osmanlı'yı tabir eden bir şeydir. Osmanlı'yı tabir etmişlerdir. Ne demişlerdir? Bizim bir Osmanlı sorunumuz var. Osmanlılar Avrupa'ya doğru sürekli ilerliyorlar. Yani Avrupa'yı rahatsız ediyorlar artık. Hani sorunları ne peki? Osmanlı'yı, bakınız şark meselesi şudur çocuklar. Şudur. Osmanlı'yı Anadolu'ya sokmamak. Ama Anadolu'ya girdik değil mi? Girdik. 1071'de girmeye başladık. 1176 Miryokefalon'la Anadolu kesin olarak Türk yurdu oldu. İstanbul'da durdurmak, durduramadılar. İstanbul alındı. Evet, 1453 İstanbul alındı. Avrupa'da durdurmak, durdurdular mı Avrupa'da? Ne zaman durdurdular? Evet. Avrupa'da Osmanlı sürekli ilerledi değil mi? Ne zamana kadar? 1683 2. Viyana'ya kadar değil mi? İkinci Viyana kuşatmasında Osmanlı'yı durdurdular. Ve şark meselesinin şimdi yeni boyutu nedir? Osmanlı'yı Avrupa'dan atalım. Avrupa'dan çıkaralım. Rumeli'den çıkaralım. Hatta İstanbul'dan çıkaralım. Hatta Anadolu'dan çıkaralım Türkleri. Evet, şark meselesi budur. Türkleri önce Avrupa'dan, sonra İstanbul'dan, sonra da en sonda Anadolu'dan çıkarmak. Şark meselesinin özeti budur çocuklar. Peki bunun için ne yaptılar? İşte Viyana'da durdurdular zaten. Akabinde de ne yaptılar çocuklar? İşte Panslavizm politikasıdır, şudur budur. Yunanlıları, Rumları mesela Osmanlı'ya karşı kışkırttılar, isyan ettirdiler. Eflak'tır, Boğdan'dır, ondan sonra Erdel'dir, Bosna'dır, Hersek'tir, Arnavutluk'tur değil mi? Rum elideki bu halkları ne yaptılar? İşte siz Slavsınız, siz Ortodokssunuz, siz Rumsunuz, ayaklanın, bağımsız olun, biz sizi destekleriz, biz size yardım ederiz. Ne yaptılar? Osmanlı'ya karşı kışkırttılar ve ayaklandırdılar. Böylece Osmanlı Devleti'nin parçalanmasını, dağılmasını ve bu Avrupa, Rumeli'den çıkması olacak değil mi? Mesela Eflak, Boğdan, Erdel bağımsız olunca Osmanlı burayı kaybetmiş olacak değil mi? Ve böyle parça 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 Osmanlı'yı önce Avrupa'dan, Rumeli'den, daha sonra da Anadolu'dan çıkarmak nihai hedefleri olacaktır. Peki.
Şimdi şark meselesini anladık. Onun dışında bakalım Fransız İhtilali'nin Osmanlı Devleti'ne olumlu etkileri, olumsuz etkileri. Olumsuz etkilerini biliyoruz. Nedir olumsuz etkileri? Pek çok azınlık grup ne yapmıştır zaman içinde? Zaman içinde ne yapmışlardır çocuklar? İsyan etmişlerdir. Peki olumlu etkisi ne? Olumlu etkisi bakın çocuklar. Tanzimat Fermanı. Başka başka sebepler de var. Detayına girmeyeceğim ama Tanzimat Fermanı'nda ne var? İşte azınlıklara, gayrimüslimlere haklar var. Halka tanınan haklar var değil mi? Islahat Fermanı'nda ne var? Haklar var yine. Meşrutiyette ne var? Hem haklar var hem de işte bir meclisin açılması var, seçim var, demokrasi var değil mi? Kanuni Esasiye'nin anayasacılık faaliyetleri var değil mi? Peki ikinci meşrutiyette aynı şekilde. Topladığımız zaman nedir bu? Aslında topladığımız zaman Türklerin demokratikleşme aşamalarıdır bunlar. Türklerin, Osmanlı'nın ve Türklerin demokratikleşme aşamalarıdır. Peki biz Osmanlı İmparatorluğu'ndan pat diye Cumhuriyet'e mi geçtik? Hayır, pat diye Cumhuriyet'e geçmedik. Ne yaptık? Önce Tanzimat'ı ilan ettik. Kanun gücünün üstünlüğünü tanıdık. Islahatı ilan ettik. İşte gayrimüslimlerle Müslümanlar arasında eşitlik getirmeye çalıştık değil mi? İnsan haklarını tanıma aşamalarıdır aynı zamanda. Meşrutiyeti ilan ettik. İlk kez anayasa, Kanuni Esasi, ilk Türk anayasası değil mi aynı zamanda? İlk anayasamızdır. İlk kez meclis kurulmuştur, seçimler yapılmıştır, halk yönetime katılmıştır. Demek ki biz imparatorluktan pat diye cumhuriyete geçmedik. Aşama aşama geçtik. Ve bunlar hep hangi sayede oldu? Fransız İhtilali'nin sayesinde oldu. Fransız İhtilali'nin bizlere yansımasıdır bunlar: Tanzimat, Meşrutiyet ve Cumhuriyet. Demokratikleşme aşamalarıdır. Evet, Fransız İhtilali aynı zamanda azınlık isyanları ile Osmanlı Devleti'nin yıkılmasına sebep olmuştur. Ama yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti de yine Fransız İhtilali'nin sonucudur diyebiliriz. Peki, Osmanlı Devleti'ne olumsuz etkilerine bakalım. Yine şurada yazdık. Ne dedik? İlk milliyetçilik isyanı Osmanlı Devleti'nde milliyetçilik fikriyle ilk isyan edenler kimlerdir? Sırplardır. Peki, ilk ayrıcalık kazanan yine Sırplar, bakın Bükreş ile ayrıcalık kazandılar. Ayrıcalık. Demek ki ilk ayrıcalık kazanan yine Sırplardır. Edirne ile özerklik kazandılar.
Berlin ile ne yaptılar? Bağımsızlık kazandılar. Peki Sırp isyanı ne zaman başladı? 1804'te başladı. Ne zamana kadar sürdü? 78'e kadar sürdü. Yani 84 yıl sürdü. Arkasında kim vardı Sırpların? Ruslar vardı değil mi? Rum isyanı ne zaman başladı? 21'de başladı. Ne zaman bitti? 29 Edirne Anlaşması'yla. Edirne ile Sırplar özerklik kazanırken Rumlar bağımsızlık kazandılar. Neden? Sırpların arkasında Ruslar var ama Rumların arkasında kim var çocuklar? Bütün bir Avrupa var. Avrupa, bütün Avrupa Rumları destekliyor. Şimdi Rum isyanının detaylarına girmeyeceğim ama kısaca anlatacağım. Rum isyanının ibretle göreceğiz ki Rum isyanı Osmanlı'nın başına hangi belaları da açmış aynı zamanda. Yani Osmanlı Devleti sadece Rum isyanı ile uğraşmadı. Rum isyanının getirdiği bir sürü sıkıntıyla da uğraşmak zorunda kaldı. Hemen bakalım. 21-29 yılları arasında Eflak'ta başladı. Eflak'ta başlayan isyan kısa sürede bastırıldı. Fakat Mora'da başlayan isyanı Osmanlı Devleti tek başına bastıramadı. Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'dan yardım istedi. Mehmet Ali Paşa dedi ki tamam hay hay ben sana yardıma gelirim ama bana Mısır yanında Girit ve Mora valiliklerini de vereceksin. Osmanlı da kabul etti. Bu isyan, işte Mora'da çıkan isyan Mehmet Ali Paşa'nın da yardımıyla şiddetle bastırılmaya çalışıldı. Fakat bu sırada Avrupalı devletler ne yaptılar? Rumlara destek olmak için az önce söylediğimiz gibi İngiliz, Fransız, Rus donanmaları Cebeli Tarık'ı geçerek geldiler ve Mora'da çocuklar, Mora'da göstereyim size. Mora'da şuralarda Navarin limanı vardır. Navarin'de demirli bulunan Osmanlı donanmasını ne yaptılar? Yaktılar. Şimdi buraya bir gözlükle bakmamız lazım. Neden? Çünkü Akdeniz Türk Gölü'ydü. Akdeniz Türk Gölü olan bir yerde bir Haçlı donanması diyebiliriz buna. Geldi ve Osmanlı donanmasını yaktı. Bu neyi gösterir? Osmanlı'nın acziyetini gösterir mi? Gösterir. Osmanlı'nın Akdeniz'de hakimiyetini, egemenliğini kaybettiğini gösterir mi? Evet gösterir. Dolayısıyla çocuklar böyle de bir yönü var. Navarin'de Osmanlı donanması yandı. Peki bir şey hatırlatmak istiyorum size. 1826 nedir bu? Vakayı Hayriye'dir. Vakayı Hayriye nedir? Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıdır.
Peki Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. 1827'de de donanmamız yandı. Navarin'de donanmamız yandı. Topla. Neyimiz var? Ordumuz yok. Aslında Yeniçeri Ocağı'nın yerine Asakir Mansuri Muhammediye kuruldu ama genç ve tecrübesiz bir ordu. Donanmamız yok. Donanmamız yok. Peki bu durum kimin işine yarayacaktır? 18. 19. yüzyılda bize en büyük rakip olan Rusya'nın işine yarayacaktır. Rusya bu durumu, bu fırsatı kaçırır mı? Kaçırmaz. Ve ne yapar? Osmanlı'ya saldırır. İşte 1828-29 Osmanlı-Rus Savaşı çıkmış oluyor. Peki bu savaşta ne olacak? Osmanlı tabii ki hiçbir varlık gösteremeyecek ve barış isteyecek. Al sana Edirne Anlaşması. Edirne Anlaşması'nda ne oluyor? Sırbistan özerk oluyor, Yunanistan bağımsız oluyor. Peki Yunanistan bağımsız oldu. Yunanistan bağımsız oldu. Bakalım Yunanistan'a. Yunanistan bağımsız oldu. Peki Mehmet Ali Paşa ne karşılığında yardıma gelmişti? Mora ve Girit Valiliği. Girit'i verdik ama Mora'yı veremeyiz. Neden? Yunanistan bağımsız oldu. Mora gitti. Bunun üzerine Mehmet Ali Paşa, Mısır valisi Mehmet Ali Paşa isyan etti mi? Etti. Mısır valisi Mehmet Ali Paşa bize isyan etti. Bakınız. Osmanlı Devleti'nin bir valisi olan Mehmet Ali Paşa nasıl oluyor da Osmanlı'nın bastıramadığı bir isyanı bastırıyor? Peki bu vali, Osmanlı'nın bastıramadığı isyanı bastıran bu vali eğer Osmanlı'ya isyan ederse Osmanlı ona karşı başarılı olabilir mi? Olamaz. Ve çocuklar şöyle kısa bir bilgi vereyim size. Mehmet Ali Paşa Osmanlı ordusunda gönüllü asker olarak Mısır'a gidiyor ve Mısır'da Vehhabilik isyanı vardır. Vehhabilik isyanı. Vehhabilik isyanının bastırılmasında etkili oluyor. Bu isyanın bastırılmasında etkili olduğu için ünü artıyor ve Mısır valisi oluyor. Mısır valisi oluyor. Mısır valisi olduktan sonra akıllı bir insan İngiltere'den ve Fransa'dan hocalar getirtiyor ordusunu ve donanmasını. Batı'yı örnek alarak güçlü bir ordu ve donanma hazırlıyor. Nil Nehri'nde ıslahatlar yapıyor ve ıslah ediyor ve tarımı artırıyor. Böylece hem o güçlü ordu ve donanması oluyor, hem ekonomik olarak güçlü oluyor ve yıllık ekonomik gelirini kat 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 artırıyor. Böylece çökmekte olan Osmanlı Devleti'nde Yeni bir yıldız doğmaya başlıyor. Güçlü bir yıldız parlamaya başlıyor. İşte Mısır valisi Mehmet Ali Paşa bu durumda. Osmanlı ile savaşırsa ne olur? Tabii ki yenecektir. Şam'da, Antakya'da, Adana'da, ondan sonra Konya'da Osmanlı'yı yenecektir. Yene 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 gelecektir ve Kütahya'ya kadar gelecektir çocuklar. Kütahya'ya kadar gelecektir. Peki. Kütahya'ya kadar gelince Osmanlı ne yapacaktır? Avrupalı devletlerden yardım isteyecektir. Fakat yardım alamayacaktır. Bunun üzerine 2. Mahmut, bakınız 2. Mahmut daha dün savaştığı Rusya için denize düşen yılana sarılır diyecek ve Rusya'dan yardım isteyecektir. Rusya hay hay diyecektir. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum ve İstanbul'a gelecektir. Ama diyecektir ki tamam ben sana yardım edeyim ama bana bazı bir şeyler vermen lazım. Ne ver? Ne ver? Ben işte Boğazlardan geçiş hakkı istiyorum. Hünkâr İskelesi Anlaşması'nı imzalayacaklardır çocuklar 1833. Hünkâr İskelesi Anlaşması ve bunun karşılığında Rusya Osmanlı'ya yardım edecektir. Kime karşı? Mehmet Ali Paşa'ya karşı. Peki bu durum kimi telaşlandırır? Rusya'nın Akdeniz'e çıkacak olması kimi telaşlandırır? İngiltere'yi, Fransa'yı. Evet, İngiltere ve Fransa hemen devreye girecektir ve Osmanlı biz sana yardım ederiz diyeceklerdir. Ve Mehmet Ali Paşa'yla bu devletlerin araya girmesi sonucunda Mehmet Ali Paşa'yla 1833 Kütahya Anlaşması imzalanacaktır. Bakınız. Şam'da, Antakya'da, Konya'da Osmanlı'yı yenen Mehmet Ali Paşa Kütahya'ya kadar geliyor. Rusya'dan yardım isteniyor. Hünkâr İskelesi Anlaşması imzalanıyor. Akabinde de Kütahya Anlaşması imzalanıyor. İkisi de 1833 tarihlidir. Peki, Hünkâr İskelesi Anlaşması önemi nedir? Çok önemlidir çocuklar, bakın çok önemlidir. Hünkâr İskelesi Anlaşması ile Boğazlar meselesi doğmuştur. Boğazlar meselesi doğmuştur. Osmanlı Devleti Boğazlar üzerindeki hakimiyetini son olarak tek başına kullanmış oluyor burada. Bundan sonra artık tek başına söz sahibi olamayacaktır Boğazlar üzerinde. Akabinde çocuklar Kütahya Anlaşması imzalandı dedik. Peki Kütahya Anlaşması'ndan Mehmet Ali Paşa memnun olacak mıdır? Mehmet Ali Paşa şunu diyecektir. Eğer beni Kütahya'da durdurmasaydınız ben İstanbul'u da alır ve bütün Osmanlı'yı ele geçirirdim diyecektir Mehmet Ali Paşa. Osmanlı ne diyecektir? Eğer bana yardım ediyorsanız Mehmet Ali Paşa'dan Girit valiliğini de almanızı istiyorum. Ama siz ne yaptınız? Girit valiliğine ek olarak Suriye'yi de verdiniz Mehmet Ali Paşa'ya. Ben bunu kabul etmiyorum. Bana isyan eden bir insana madem bana yardım ediyorsunuz, neden topraklarından hala valilik veriyorsunuz? Peki Kütahya Antlaşması'nın iki tarafı da memnun etmediğini görüyoruz böylece. Tabii ki Mehmet Ali Paşa ne yapacaktır? İlk fırsatta yeniden ayaklanacaktır. Ayaklanıyor mu? Evet, ayaklanıyor. Nizip 1839'da Nizip'te yeniden Osmanlı Devleti'ni yeniyor. Bunun üzerine Avrupalı devletler tekrar telaşlanıyorlar, araya giriyorlar ve diyorlar durun savaşmayın. Ne yapacağız? 1840'da biz Londra'da bu meseleyi çözeceğiz. Evet, 1840 Londra Konferansı düzenleniyor ve Mısır meselesi burada ele alınıyor. 1840 konferansında Mısır meselesi gündeme geliyor ve Mısır valiliği Mehmet Ali Paşa ve oğullarına veriliyor. Yani bir çeşit onlara da özerklik verilmiş olunuyor. Peki Hünkâr İskelesi'ne dönelim. Kaç yıllıktır bu? 8 yıllık bir anlaşmadır. 8 yıl sonrası ne zamana tekabül ediyor? 1841'e. 1841'de anlaşmanın uzatılmasından çekinen Avrupalı devletler yeniden Londra'da bir araya geliyorlar. Peki 1841 Londra Konferansı'nın sebebi nedir çocuklar? Boğazlar meselesidir. Ne oluyor bu konferansta? Boğazlar çocuklar uluslararası statüye bağlanıyor ve artık Osmanlı Devleti Boğazlar üzerinde tek başına söz söyleme hakkını kaybediyor çocuklar. Peki.